Aracı çıkartmak için muhtemelen çok zorlanacağız. Bayağı, çok bayağı kar yağmış.
Nasıl çıkacağız buradan?
Biz bu kürekle muhtemelen açamayız gibi duruyor.
Gitmez gitmez, çok tıkanık. Gitmez gitmez. Çok tıkanık.
Saplanıyor mu direkt? O kadar kar yağmış ki karavanın kapısı kapalıydı komple.
Çıkmaz Eyüp çıkmaz, açacaksın mecbur.
Aşkım iteklesene biraz arkadan.
Aa, buz tutmuş orası.
Biz geldiğimizde yerde bir tane, bir tane kar yoktu.
Yol yardım falan buraya ulaşır mı acaba? Hayır, küreme araçları falan da ben görmedim. Sen gördün mü? Yılın ilk karı.
Aa, çok soğuk. Hadi biriktirelim burada, biriktirelim, gel biriktirelim. Elim dondu, Efta, elim dondu.
Senin ne dondu? Gel buradan alalım.
Haydi. Aşkım.
Aklıma yetişiyor ya. Yılın ilk karı.
Yılın, <laughs> yılın ilk karı.
Yılın ilk karı geldi.
Eftal. <laughs>
Masaya bak. Baba!
Vallahi yağıyor. Gerçekten.
Aha, ay.
Ayağın kayabilir, dikkat et.
Yer buz tutmuş.
Buz tutmuş gerçekten. Yılın ilk karı. Ay. Ne yapacaksın?
Biz şimdi dışarıda çeşmeden su alıyoruz. Muhtemelen donacak. Suyu açık bırakmamız lazım ama e, Stiwater'ı kullanıyoruz şu an. Bunu ben şimdi şeye çevireceğim.
Depo suyuna çevireceksin.
Depoyu depoya koyacağım suyu. Depodan kullanacağız. elli litre depo hacmimiz var bizim şu an.
Çok güzel kokuyor bir de. Şu an yeni ısındım biliyor musun?
O kadar kar yağmış ki karavanın kapısı kapalıydı komple. Şimdi karavanın kapısını açıyoruz. Ancak aracı çıkartmak için muhtemelen çok zorlanacağız. Baya çok baya kar yağmış. Biz geldiğimizde yerde bir tane bir tane kar yoktu. Hiç böyle olacağını tahmin etmemiştik. Kızım. Gel.
Baba.
Ha tatlım.
Ben sürekli bir yerleri yaptım.
Evet, anahtarımız da burada kalmış. Anahtarımız da burada tutmuş. Efterci. Bu anahtarı karavanın içine koyar mısın bebeğim?
Baba eldiven var mı?
Karavan da var, koş. Şu anahtarı da karavanın içine koy. Hadi. Hadi bebeğim. Annene ver. Of of. Oh. Allah. İyiyim kız, nasıl düştüm gördün mü? <laughs> Ay. Ah.
Evet.
Yukarıdaki kay aşağı kaydı.
Günaydın, günaydın. Kahvaltı hazırlıyoruz.
Acayip soğuk ve
Soğuk çok.
çok ciddi kar var.
Kar çok. Yani bu kadarını tahmin etmiyorduk. Ama çok güzel şey. Baksana çayımızı demlemişiz. Çayımızı demlemişiz mis gibi. Yumurtamız pişecek. Soframızı kurmuşuz. Daha ne olsun?
Hacı arabayı nasıl çıkartacağız?
Boş ver be. Kalırız. Mahsur kalırız. Ne yapalım? Biz mahsur kalmalara alışız. Sucuk yaptım. Sucuk. Sucuğa gel.
Afiyet olsun. Of, çok yoruldum ya. Daha bayağı açmamız lazım arabanın önünü. Evet.
Kahvaltı edelim, enerji alalım.
Dışında.
Sonra
Yardım, yardım edin bana da. Arabanın etrafını hep beraber açalım.
yardım ederiz.
Buradan seni izleyen sekiz yaşındaki çocuklara ne söylemek istersin?
sekiz yaşındaki çocuklar e, bazen kampa gitmeyi istemiyor. Yorgun oluyorlar, kalkamıyorlar. Ama kampa gidince uykuları açılıyor yani. Açılıyor dedim. Hmm, hani şuraya bakar mısınız? Bu güzelliği kim görmek istemez ki?
Oo, kim görmek ister? Bence herkes görmek ister.
Şu, bunu duysam ben şu an direkt valizi hazırlamıştım evden. Hazırlanmış çıkmıştım.
Evet, öyleyse biz kahvaltımızı yapalım. Ve ve arabayı kurtarmaya çalışalım. Karavan zaten burada kalacak.
Hmm.
Ancak arabayı çıkartmaya çalışalım.
Hadi o zaman arabayı kurtarıyoruz.
Eymen de kara, arabanın üstündeki karları temizliyor.
Ay dikkat et. Dikkat et. Ay donmuş bunlar. Sıcak su deneyi yapalım mı?
Camı elimize alalım ondan sonra.
<laughs> Sıcak su dökülüyor ya cama. Hep merak etmişimdir nasıl oluyor. Sen olmasan kesin denemişimdir ben, biliyor musun? <laughs> İyi ki, iyi ki sen varsın yani.
Az geri git bakayım hayatım. Biraz daha ileri gitmeye çalışayım ben.
Pati çekiyor bak. Tek kuvvet geldi. Evet. Gitmez gitmez. Çok tıkanık. Gitmez gitmez. Çok tıkanık.
Saplanıyor mu?
Çıkmaz Eyüp, çıkmaz, açacaksın mecbur. Önce yolu açacaksın.
Neyse yani buraya kadar gelmek de bir başarı bence.
Neyse evet, çıkışa az kaldı. Nasıl çıkacağız buradan?
Biz bu kürekle muhtemelen açamayız gibi duruyor. Ya yardım isteyeceğiz.
Ama açmamız lazım. Yol yardım falan buraya ulaşır mı acaba? Hayır, küreme araçları falan da ben görmedim. Sen gördün mü?
Buraya girmez ki kürem aracı.
Ay.
Yola kadar gelir onlar.
Tek tekerin geçeceği yolu açtı. İkinci teker nereden geçecek?
Buradan tek teker de geçmez ki.
Gerçek.
Yok canım.
Ne yapacağız?
Ha?
Ne yapacağız? Karın kalınlığı
Hizayı açmam lazım şöyle.
çok yüksek metre. <laughs> Metre değil de çok yüksek santim. Tipi başladı yine. Kas yaptık. <laughs> İyi kas yaptık. Karın çilesi bu işte. Aslında kar çok güzel bir şey. Fakat bazen böyle sürprizler yapabiliyor. Her güzelin bir kusuru var.
Evet.
Mahsur kalabiliyorsun. Aracın çıkmayabiliyor.
Hadi.
Karavan elinde patlayabiliyor. <laughs> Ama güzel bir şeydi. Bak sis de baş şey, sisle beraber tipiyle geliyor bir de şimdi. Bir, iki, dizime kadar neredeyse gömülüyorum. Ya sen köpüş, yüzünü ne yaptın köpüş?
Geç. Hoppa.
Köpeğimiz olacağına bir atımız olaydı şu an yolumuzu açmıştı. Ay! Ki kürekçilerden kim kaldı be? Çılgın şey seni.
Gel.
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 Oyun istiyor kız.
Gel. Gel. Gel.
Burayı temizlerken tekrar yağıyor. Kar yağarken kapının önünü temizlemek ne kadar mantıksızsa şu an bizim yaptığımız o.
Ha?
Of. Biliyor musun yüzüm dondu. Çok kötü dondu yüzüm.
Ee, Fazla bir şey mümkün değil. Yirmi olmaz. Yok, yok, yok. Evet, şimdi.
Az kaldı çıkışa. Finale az kaldı.
Hadi bakalım.
Hey be. Arabamızı arkadaşlarımız sayesinde kurtardık. Arkadaşlarımız sağ olsun, var olsunlar.
İstanbul'dan sırf bunun için gelmişim. <laughs>
<laughs>
Gezen bir çift, kurtaran bir çift.
Evet. <laughs>
Kurtar, kurtaran bir çift oldu.
Aynen.
<laughs>
Genelde bizi her yerden kurtarıyorlar.
Evet, geçenlerde de kampta kurtarmıştık.
Evet. İki kere, hayatımızda iki kere yolda kaldık. İkisinde de bu <laughs> Musa
<laughs> Onlar kurtardı.
Ama şuraya bir buçuk aydan beri gelmiyorum.
kurtardı abi.
Tam yolda kaldığın gün geldim.
Ama dün Burcu dedi ki yarın sizi kurtarmaya geleceğiz dedi. <laughs>
Doğru oldu. Evet, iyi ki varsınız.
Eyvallah. Her zaman.
Canlar.
Yolda kalacağın zaman haber ver.
Yol yardım Musa Kuru. <laughs> Yol yardım.
Ha.
Evet, başardık. Bir sonraki nerede kalıyoruz? Nerede yolda kalıyoruz?
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.